Herkese merhaba.
Merhaba.
Bir gün yeni bir videoyla karşınızdayız.
Evet, hadi go yapalım. Bugün de Poyraz Ali ile kapışacağız. Onda bitecek. 10 yapan kazanacak.
Evet, bir sonraki videoda 5 olmuştu.
Evet, o oyun farklı bir oyundu. Ben uçtum gittim mi? Neredeyim ben?
Hala. Anne sen siyah ve sarısın.
Ya.
Ya anne.
De ben kendimi şu an bulamadım. Ne kürek mi var benim elimde ya? Başka bir şey bulamamış mıyım?
Yo anne.
Ne bu?
Anne tutunmak için bir şey o.
Ha.
Mesela yukarıya atsana bir onu.
Ne oldu?
Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. İlk defa.
Düş. Ya ben de düşeceğim ama düşmek istemiyorum.
Sen kazandın.
Gerçekten mi?
Şaka. Alamıyorum.
Wow, bravo bana bir oldu.
Anneciğim.
Oh, fırladım o tarafa.
İşte o yüzden ben sana.
Evet.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Düşme sakın Yeliz. Yapma! Yapma!
Anne ben ne yaptığımı gördün mü?
Düştüm mü? Gittim, inanmıyorum ya.
Allah belanı versin. İniyor, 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 iniyor.
Hadi.
Ben korkudan arka vagona geçeceğim ya.
Hadi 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 hadi.
Korkudan.
Acaba sen mi kazanacaksın?
Allah belanı, düşüyor, düşüyor vallahi. Aa, yanlışlıkla kendime çektim ama. Aa, canım Allah.
Ne oldu?
Şu yukarıdaki kazandı vallahi.
Evet.
Herkesi kendime çekiyorum vallahi ya. Stop.
Aa, biri bana vurdu ve ben düştüm ya.
Hapis ettim onu. Çok iyi.
Neresi iyi? Kaybettim ben.
Kendimi hapis ettim yanlışlıkla. Bir anda konuşamadım. Avuç.
Of, hadi gücüm bitiyor.
Oh, kazandım.
Bravo sana. Bir bir mi olduk?
Allah. Oh, iki kişi hapis edecektim ya.
Ben acaba bunu değiştirebiliyor muyum ya? Ben nasıl ateş edeceğim ki? Böyle sadece sağa sola mı zıplayacağım?
Anne istersen onu değiştirebiliriz.
Değiştireyim mi? Ateş edemiyorum. Ben...
Değiştireyim mi?
Dur bu elbisin de. <gasps> Az kalsın şeyin altında kalıyordum. Neredeyim ben? Yandım gitti ya.
Allah ben de yandım ya. Bu yaşı iki oldu, ben bu mor kazanamadı.
Olamaz böyle bir şey.
İkimiz kaldık. İkimiz birbirimizle savaşacağız. Kalam.
Yapma. Sakın düşme Yeliz.
Anne ben yaptım onu. Anne. Anne iyi anne.
Efendim.
İyi ki ben basmışım o yeşil olunca. Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Sen düşünce kendimi çektim seni. Hani ben yukarıdaydım, sen aşağıdaydın. Bak mesela bundan bahsediyorum. Yok.
Hadi kurtul.
<laughs>
Ne oldu? Ben buralarda kaldım.
Ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım.
Neden böyle şeyler yapıyorsun?
Ben.
Poyraz Ali yanınca benim şu silahımı değiştir. Ben bir şey atamıyorum. Bu nasıl bir şey? Nasıl bir oyun oldu bu?
İstersen şimdi değiştirebilirim.
Hadi değiştir lütfen.
Allah. Hangisi?
Yok, kılıç falan olsun bana.
Kılıç mı?
Evet.
Ama farklı bir özellikleri var hepsinin.
Hı.
Mesela buradaki rastgele silah şeyi. İyi ya, hadi alalım bunu.
Tamam, alalım bakalım. Bir de bunu da deneyelim. Neredeyim ben? Heh, buradayım. Gel bakalım. Gel gel gel.
Allah.
Ya bu nereden çıktı ya? Bu pembe şey.
Ben yaptım onu. Yani yine mi ikimiz kalacağız?
Hayır, daha ikimiz kalmadık.
Onu
Gel bakalım, gel bakalım. Ya hayır hayır, beni düşürüyorsun. Çok hainsin.
kim?
Yapma ya. Yine düştüm. İnanmıyorum ya.
Nasıl oynadım ya?
Bu kadar olamaz.
Al al al. Gelin lan. Al al al. <laughs> Ben yeşilim yandım.
Oh. Hayır. İnanmıyorum. Aşağıya uçtum mu?
Kim? Sen kazandın.
Ben uçtum zannettim bir an, biliyor musun?
Biliyorum, çok iyi biliyorum. Aa, yeşil Allah'ım oğlum oğlum.
Gel bakalım. Ya neden bana vuruyorsun?
Kim?
Şu yeşilli.
Ha Allah.
<laughs>
Yeşilli mi kazandı? Vallahi yeşilli kazanmış. Ben bu bölüm biliyorum.
Gel bakalım.
Allah belanı versin.
Bomba kimde patlayacak? Ben de patlamasın.
Zaten onun belli bir süresi var. Hani korkma.
Evet ama kaçmak istiyorum. Ya beni tutuyor birisi ya. Of. Hayır. Kaç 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 kaç.
Allah belanı versin. Allah belanı.
Kaçacak yer bu ne ya? Testere var.
Testere mi?
Evet, kılıçlı testere.
Sen kazandın. Vallahi billahi sen kazandın.
Evet, çok güzel oynarım ben. Çu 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 çu.
O benim, o benim.
Bana ne?
Allah belanı.
Hadi hadi herkes kaçın benden. Kaçın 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 kaçın. Dur ya, nasıl oldu bu?
Aa.
Düşmeyeceğim düşmeyeceğim. Hayır hayır hayır. Hayır.
O.
Al görsen.
Allah.
Gör gününü. Ben kazanmak istiyorum.
Sen yanına giderken öldüm.
Benim yanımda ne işin var? İlk önce şu diğerlerini kurtaralım ama ben bu testere mi ne? Ben beğenmedim bunu ya.
Bye. <laughs> Ananı.
Düzgün konuş.
Düşeceğim diye korktum.
Evet. Kafanıza düşmek istiyordum ama yere düşeceğim galiba.
Olur.
Bak. Sen ne yapıyorsun yanımda?
Kime diyorum?
Şu yeşilliğe diyorum.
Allah, yanlışlıkla kendimi hapis ettim.
Aa, aldım aldım. Çekiyorum çekiyorum. Öl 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 al. Ne yapıyorsun? <laughs>
Aa, neler oldu böyle?
Ben yaptım. Aa!
Ben yandım. Yine yandım. İnanamıyorum ya.
Al lan bunu. <laughs> Şu an tuzak kurdum herhalde. Allah. Yanıyorum.
Yok, ben hemen yanıyorum ya.
Ben kazandım.
Olamaz ya.
Ben kazandım.
Kaç oldun?
Ben kazandım. Bakayım bakayım. Sen üçsün, ben ikiyim. Bu arada bizi seven yorumlara yazsın.
Evet.
Sevmediğiniz yorum varsa da yorumlara da yazabilirsiniz. Ben kendime yapacağım.
Her şeyi açığızdı.
<laughs> Lan ne yapıyorsun? Attım bunu.
Ben nasıl zıpladım? Nereye zıpladım? Suya zıpladım. İnanmıyorum ya.
Ben hayattayım. Au. Allah, ayağım takıldı. Allah. Allah.
Hadi bakalım sen geçebilecek misin?
Ha ya yanlışlıkla.
Bunu yen hadi yen.
Ava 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 ava. Avocado let's go. Avocado Mexico.
<laughs>
Öyle bir video var.
Evet.
Onu sen biliyor musun?
Evet.
Ya anne başladı oyun.
Biliyorum.
Ne yapıyorsun? Aa.
Ya başlamadan hemen yandım ya.
Ouch.
Olamaz böyle bir şey.
Bence de olamaz. Bence benim adım silah güçlü.
Ben silahımı beğenmedim. Benim silahımı değiştirelim.
Neden az önce o kılıç?
Ama o kılıca benzemiyor. Testere gibi bir şey.
Testere mi?
Hiç sevmedim ben onu.
Her şeyin farklı gücü var demiştim anne.
Aa, ben onun gücünü anlayamadım.
Anne değiştireyim mi?
Bana güzel güçlü bir şey alır mısın?
Anne sen ne istiyorsan al. Al istediğini.
Alıyorum.
Al.
Bakıyorum, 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 bakıyorum. Şu ne?
Anne eğer bunlar böyle gider bu.
Şu olsun. Evet evet, bumerang olsun. Bir de bunu deneyeceğim.
Ben bunu aldım.
Seninki neyi göremiyorum.
Bu şu.
Evet, tamam anladım.
Kötü bir şey olabilir.
Yok, kötü bir şey benzemiyor.
Anne başladı.
Tamam.
Başladım başladım.
Tamam.
Allah bilir. <laughs> Abbasam sen diye bir arkadaşım var. Abbasam diye bir arkadaşım var benim. İkimiz
<gasps> Beni buraya sıkıştırıyorsun ha.
yok yok. Allah. <laughs>
Ya küreği kafama geçirdin resmen.
Ne? Kürek mi? Au!
Aa,
Arkaya attın beni şaka.
Ben şu anda seni bekleyeceğim.
Beni bekliyorsun.
Bak yoksa. Atanım he. Atanım he.
Hayır atma, düşmek istemiyorum. Buraya saklandım, beni buldunuz hemen.
Oha. Oy oy oy. Alam bunu.
Fırlattı beni ya. Tuttu fırlattı.
Kalbimi ezdi, üstünü çiğnedi. Ben bu arada ortaya gideceğim. Allah belanı versin şu an.
Ya yıkılmayacağım. Yıkılmak istemiyorum. Ya bıraksana benim peşime. Hain ya hain.
Ben kazandım, ben kazandım.
İnanmıyorum ya. Beni düşürdü resmen ya.
Avokado Meksiko.
Hı?
Bu arada annem neden kötü oynuyor diyeceksiniz.
Hayır, kimse demeyecek. Ben çok güzel oynuyorum.
Çünkü onu tırnakları ojeli.
<laughs> Gayet güzel oynuyorum bir kere. Evet, yandım.
Güzel dediğin şey... Aa! <coughs> Güzel dediğin şey bu mu?
Evet.
Bu arada tek daha hatırlatıyorum. Bizi seven yorumlara yazsın. Düş.
Ya beni düşürmeye bırak artık ya.
<laughs> Ne yapıyorsun sen de hareket et.
Yeter ya. <gasps> Karlar kırıldı.
Düşüyordum valla.
Buz mu kar mı ne o? Evet.
Bilmiyorum, beyaz oldu. Allah.
Heh.
Aa. Na. Aa. Çünkü
Bak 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 bak. Şu maviliği düşürmek istiyorum. Düş. Düş. Düş lütfen düş, bırak benim yakamı. Düş, bırak benim yakamı.
bu arada ben öldüm. Sen kazandın. İlk defa sen birisini öldürdün.
Ya nasıl?
Sen az önce bir misin?
Hayır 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 hayır.
Allah belanı. Oh. Ne yapıyorsun?
Nasıl yandım ama ya.
Allah belanı. Ah, oh. Başlayayım mı? Başladım.
Biz 10 olamayacağız bu gidişle. 5'te bitsin bence.
Haklı. Vallahi bu haklı.
Evet.
Videomuz 1000 dakika falan sürecek de oğlum bu ne? Oh.
Evet. Evet.
Ne yaptım Allah?
Evet. Oh!
<laughs> Allah! Ya.
Ya nasıl geri çıkıyor bir daha?
<laughs> Allah bilir.
Ya yapma. Düşürme beni. Düşürme beni. Düşürme, düşürme.
Nasıl çıkıyorum anne? Keşke sen de bunu alsaydın çıkardın anne.
Ay, ben memnunum. Şu an bunu beğendim ben.
Anne son 4 olmuşsun herhalde.
Evet.
Evet mi? Aa düşüyoruz.
Evet.
Düşüyoruz.
Düşme, düşme, düşme. Yapma şunu.
Sen öyle yap sen.
Şu maviyi sevmiyorum. Mavili benimle çok uğraşıyorsun. Aa, uçurdu beni.
Allah ben 5 mi olmuşum?
Nasıl? Hop.
Aşağı inelim biz anne.
Ah, gel bakalım. Al, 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 al. Al. Beni sıkıştırırsın ha. Görürsün sen.
Yukarı yukarı yukarı. Tren.
Yine geldi bu mavili. Trenin altında mı kaldık?
İstersen bu turumuz 7'de bitsin.
Üçüm ben şu an. Sen altı mısın?
Evet. Bu arada bu 7'de bitsin mi?
Bitsin.
Eğer ben kazanırsam bitiyor. İyi ya.
Sen kazandın zaten.
Kendimi feda ettim. Vallahi.
Ya.
Allah. <laughs> Düşüyordun anne.
Evet. Heh.
<laughs> Şundan bıktın artık değil mi?
Evet, hep bu mavili beni çok sıkıştırıyor.
O bence koyu mavili. Onu söyleyeyim sana.
Dur. Kim kazandı?
Bu arada renk sen kazandın.
Ben kazandım.
Allah Allah Allah. Anacığım anacığım.
Aa! İnanmıyorum ya. Preslediler beni.
<laughs> Allah. Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Tebrik ediyorum seni Poyraz Ali. Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Sizi çok seviyoruz bayağı. Hatta tekrar hatırlatıyorum. Bizi seven yorumlara yazsın.
Hoşça kalın.
Bak, bak.